Merhaba arkadaşlar, günaydın.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan günaydın. Bugün sizlerle nasıl bir video çekiyoruz, ne videosu çekiyoruz? Gördüğünüz gibi buradan yazısını görüyorsunuz. Oradan aşağıya atlıyoruz. Evet arkadaşlar, yükseklik seksen metredir. Hmm, buradan kendimi aşağı atacağım. İşte evde denemeyin, sakınlıkla denemeyin. Çok tehlikeli bir video olacak. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldik. <laughs> Çok uzaklaşmadık, merak etmeyin. Şöyle kendim, yani ben, şöyle kendim, ben kendimi buradan aşağı atacağım. Unutmayın seksen metre. Şimdi deneyelim, görelim. Evde denemeyin bakın, yoksa kötü sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Atıyorum. üç, iki, bir. Kendimi attım. Tabii şaka. Arkadaşlar şaka yaptım size. Şu an evin içindeyiz. Kandınız biliyorum. Ben kayboldum yerlerde. Tamam, buldum. Getirdim kendimi. Gördüğünüz gibi düştüm, geri geldim. Siz evde denemeyin kesinlikle. Size şimdi bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şu yazıyı aldık, kağıdı aldık. Şuradaki şey var ya, bu bant değil, yara bandı. Bundan kestim. Evet, ondan. Evde yara bant, ay bant yok. Lütfen bana destek olun. Bir bant alabileyim. <laughs> Neyse. Videomuzun sonuna gelmişiktir arkadaşlar. Gelmişik. Neyse, takipte kalın. Bildirimleri açın, beğenin, abone olun. Mutlaka bakın, destek çıkın da bir bant alalım ya. Ben de buradayım. Takipte kalın. Hoşça kalın.